Evet, bugün 3 Nisan 2025 Yakup'la beraber Sapanca Gölü'nün çevresini dönmek için pedala basacağız. Evet Yakup, saat yönüne mi gidiyor, saat yönünün tersine mi? Sen karar ver.
Kura çekelim. Lan ben de kararsız kaldım ya.
Tamam hadi. Hangi elimden eldiveni çıkarttım? Bundan çıkarttım.
Oğlum tamam çıkardın da ne olacak? Ters mi düz olacak?
Tamam, bundan çıkarttım işte senin istediğin olacak.
Ya tersten gidelim hadi.
Ters dediğin saat yönünün tersi mi?
Evet.
Yani E5'ten gideceğiz.
Hayır oğlum.
Oğlum saat yönünün tersi olunca E5'ten gitmemiz, Sapanca'dan dönmemiz lazım.
Hayır oğlum, buradan gittik böyle gideceğiz işte.
O zaman saat yönünde oluyor.
Ha doğru.
<laughs> Evet, yaklaşık 60 kilometre sürecek Sapanca Gölü'nün çevreleyeceğimiz tur başladı. Evet, toprağa selam edelim burada. Toprak Razgatlıoğlu, milli gururumuz.
Ay çok güzel ay. Öyle. Arabanın gaz pedalına basmakla olmuyor bu işler.
Sabah kalktığımda bu tura gelme niyetin var mıydı?
Abi bütün gün bak kanepedeki yerim bile hazırdı biliyor musun? <laughs> Ya oturacaktım maç özetlerine, Trabzonspor'un zar zor galibiyetine, Fenerbahçe Galatasaray derbisine. Abi ne güzel hayaller vardı. <laughs>
Sonra ne oldu?
Şu an Sapanca manzarasında gidiyoruz abi.
<laughs> Ne kaybettin?
Çok iyi.
Evet, Eşme'ye az kaldı. Eşme'de ufak bir mola verdikten sonra devam edeceğiz.
Yanıyoruz be. Vallahi yandık ha. Az önce soğuk diye giyindik.
Hakikaten ha.
<laughs> Şimdi güneş çıktı.
Hakikaten.
Ne olacak bakacağız.
Sıcak.
Bu turun sonuna kadar göl hep solumuzda kalacak. Böyle size bir coğrafya bilgisi vereyim. <laughs> Eşme'ye geldik. Yolun yaklaşık 3'te 1'lik kısmını şu an bitiriyoruz. Ufak bir mola. Ardından devam edeceğiz. Bakalım.
Biraz ibadet molası.
<laughs> Yakup, seni görünce Muhittin aklıma geldi. Muhittin yapsana takip.
Büyüttün acaba? Allah.
Mola bu kadardı. Şimdi devamında Ormanya yokuşunu çıkıp sonra Seka Kamp'a mı inelim ya da biraz ileriden soldan böyle köy yoluna mı çıkalım, ne diyorsun?
Ya şeyden gidelim, normal o Seka kampın oradan gidelim.
Yani Ormanya'ya çıkalım mı diyorsun?
Ha, aynen.
Tamam. Ne yapıyorsunuz? Ne güzel bisikletin var.
Evet, lastiğin patlamış hem de bak bunu birazcık gevşetip tekir biraz daha geri çekmen gerekiyor. Burası biraz daha sert olacak. Bu kadar sallanmaması lazım.
Ama lastiğini kesinlikle yaptırman lazım.
Böyle gidersen çok tehlikeli.
Böyle zaten süremezsin. Çok ağır olur. Sol yolu seçseydin şuradan girecektik.
Ha.
Oradan girince daha çok böyle yarış bisikletlerine uygun olmayan bir yol var orada. Evlerin arasından Seka Kamp'a kadar gidiyoruz.
Burada girmiş o.
Yakup, radara girmiş olabilir misin? <laughs> He?
Çıkarak ondan. <laughs>
Az önce bir 70-80'leri gördün.
Vallahi.
Yani giden arabayı gördüm. Ormanya yokuşlarına yavaş yavaş başlayacağız. Ormanya'ya vardıktan sonra hemen Seka Kamp'a doğru döneceğiz. Değil mi Yakup?
İnşallah. Bir çevirme videosu alalım. <laughs> Oğlum biz motorlu zamanlardan tecrübeliyiz. Kolay gelsin.
Geçmişteki radar anılarını anlatsana. <laughs>
Ehliyetsiz heyecanlar yaşadık. Gecenin ikisinde bizi çağırdı Kaynarca'ya.
O zamanlar tabii üçümüzde de Muhammed sen ben aynı motor vardı.
Binersin motora.
2012 model, 13 model CBR 125R.
Hey gidi be.
Dünya bizim gibiydi be. Benzin de ucuzdu o zamanlar.
Para da çok.
Evet. <laughs> Yakup'ta ehliyet yok. Muhammed'le bende ehliyet var.
Biz daha tabii yeniyiz. Bu aleme yeni girmiştik. Kaynarca yoluna girdik. Bir baktık gece bir yerden ışıklar geliyor ama Dedim Emmo hemen kontak kapat.
<laughs>
Kontak kapat, tin tin tin. Siz basın bakayım dedim, çeviriyorlar mı? Kimdir, nedir, neyin nesidir bunlar? Bastınız gittiniz, hey gidin.
Yani biz önce gittik, polisleri geçtik. Durdurup durdurmadıklarını öğrendik. Sonra Yakup'a dedik, aradık. Gel dedik, sıkıntı yok.
Basarsın kontağa.
<laughs>
Ama var ya, o bacak nasıl titriyor, eller nasıl titriyor. Motor yeni, ehliyet yok.
Yakalansa iyi, motor kadar ehliyet cezası ödeyecek.
Artık motoru da veririm, üstüne ne veririm bilmem yani.
<laughs>
<laughs>
Ha, Ormanya'ya gelmişiz bu arada. Muhabbet sohbet derken kadar olmuş giriş.
Abi 100 lira bence çok ya.
Bisiklete ne kadar? Ormanya burada işte. İsteyen girsin. Arabayla gelip girin. 100 lira verin ya da uzaklara bir yere park edin. Yakup buraya arabayla gelmedik. Şu an bisikletle geldik. 100 lira cepte.
Mi?
100 lirayla bisiklete ne alırsın sence? Ya da bisikletle alakalı.
Abi iyi bir sele almak için biriktirmeye başlamış olabilirim.
Gel gel kenara gel. İyi bir sele şart. Benim bisikletin seleye oturduktan sonra <laughs> sele alma niyetine girdi. Ben de Decathlon'dan belli seleden aldım.
Abi çok oturuyormuşum ya.
<laughs> Yakup tahtada oturuyorum diyor. D100 karayolunun altından geçip Seka Kamp'a doğru şimdi inişlere başlayacağız.
Bir miktar. Güzel nerede
Vallahi 10 numara ortam.
manzara çok.
Arabalardan uzaklaşınca harika oluyor.
Bak kuş sesleri bile harika ya.
Mükemmel.
Bak duymaya başlayınca onun tadı ne kadar güzel gelmeye başlıyor insana ya. Ya özlemiş oluyor insan. Onu fark ediyor insan yani.
Bu ağaçlardaki kuş sesleri falan.
Anlayamazsınız.
Şuraya bak, göle bak. Hala solumuzda.
Şu an DJI Action 4 kullanıyorum. Bu mıknatıslı bağlantı sayesinde hemen kaydı durdurmadan istersem elime alıyorum, İstersem göğüs aparatıma takıyorum. Harika bir pratiklik. Bundan önce GoPro kullanıyordum. Bir daha asla GoPro'ya geçeceğimi de pek düşünmüyorum.
Yani
Evet, Seka Kamp'a geldik. Gölün sonu artık. Birazdan çevreleyip Kırkpınar tarafına, Sapanca tarafına döneceğiz. Evet, Seka Kamp'ın oradan birkaç yüz metre geldikten sonra Sapanca'dan Kocaeli'ye giden yola bağlandık. Şuradan bir müddet ters gidip hemen araya girip bir daha trafikten uzaklaşacağız. Bu arada bağlantı yolu yok ya da biz bilmiyoruz maalesef. O yüzden şöyle bir 200 metre kadar ters gideceğiz. 200 metre sonra sola araya girdikten sonra bir daha bu ana yol trafiğiyle hiçbir zaman işimiz olmayacak. Evet, buradan içeri girdikten sonra bir daha trafikle işimiz kalmıyor. Köpeklerle daha çok işimiz oluyor. Nasıl, yol konforlu mu?
abi taşı düşüreceğim herhalde.
Evet, bu yol biraz soğuk asfalt mı deniyor buraya? Hafif şöyle bakın. Biraz şöyle. Ama yani trafikli yoldan gitmektense
Amortisörleri alınmış Şahin de gidiyor gibi hissettim.
<laughs> basık Şahin'e.
<laughs>
Hemen otobanın yanından gidiyoruz. Bir müddet gideceğiz ve Kurtköy Parkı'nın oraya varacağız. Oradan devamında Kırkpınar sahil, oradan devam edeceğiz. Sakarya'ya girdiğimizi gösteren bir övünç anını seninle paylaşacağım. Beraber yaşayacağız. Evet, Sakarya sınırına girdikten sonra bisiklet yolları var. Aman Allah'ım. Bir de bu bisiklet yolu var ya, bayağı gidiyor biliyor musun? Bu bisiklet yolunun sonu amacına uygun bitiyor. Yani bir anda bitmiyor. <laughs> Ne oldu Yakup, üşüdün mü? <laughs>
Abi. Tamam, bulduk bir kıytırık bir yer.
Araba da gelmiyor hazır.
Araba da gelmiyor.
Kafanı ört ört üşümesin. Evet, yolun sonu Kurtköy Park'a varıyor. Kurtköy Park'ın oradaki bu dereden geçebilmemiz için hemen köprünün altından devam edip sol tarafa gitmemiz gerekiyor.
Evet, Kırkpınar sahil deniz kenarı, göl kenarı hemen arkamızda kaldı. Biz şimdi sol taraftan ileri doğru devam edip botanik bahçelerinin yanından Sapanca sahile doğru devam edeceğiz. Böyle sakin sakin gidiyoruz. Arada bir araba geçiyor. Otobandan çünkü uzaklaştık. Az önce dibinde gidiyorduk. Şimdi uzaklaştık. Yine müthiş coğrafya bilgimi aktarayım size. Yine solumuzda göl. <laughs> Al. Hani sessizdi?
Dışarıya bayağı ses geliyor.
Al.
Araba geliyor.
Araba da geldi. Lan bir videoyu açtım ya. <laughs> Hepsi oldu. Yakup gözüm şaşı oldu ya.
Oldu lan.
Bungalov görmekten. <laughs> Uzun kum yürüyüş yolunun devamında tren raylarını geçmeden dibinden Kırkpınar sahile kadar gidebiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Manzara eşliğinde 10 numara oluyor. Sapanca Gölü'ne gir.
O kadar gölü döndük.
Hala sol tarafımızda.
Hani göle en çok yaklaştığımız an şimdi işte buralar. Şu karşıdan böyle geldik ve hala gidiyoruz. Güzel ama sakin, keyifli bir şey oldu. Yağmur yağmadı.
Evet evet.
Gerçi daha bir son 17-18 kilometremiz var. Ne?
Nasıl geliyor bak. Nort.
Üstündeki deliğe bak.
<laughs> Aynen tam deli.
<laughs> Evet, ikinci molamızı verdik. Herhalde kilometre olarak bir 40-45 arası yaptık. Son molamızdı. Şimdi bir çikolata yiyelim.
Enerji molası.
Yakup, bu yediğimizi yakmak için daha kaç kilometre yol yapmamız lazım?
Abi geri dönmemiz lazım.
<laughs> Başladık. Devamında Eşme tarafı. Şuralar Eşme.
Ormanya, oradan böyle devam edeceğiz. Hava güzel, ne sıcak ne soğuk. Güzel, sakin bir yolculuk yaptık.
Şeyden sonra 5 köprüden.
Hani burada spor yap sıhhat bul yazıyordu. Onu bile kaldırmışlar. Burada spor yap sıhhat bul yazıyordu. Kaldırmışlar.
Ya kullanamadıysa demek. Çocukluğumuz Sapanca kenarı burasıydı emmi.
Evet, buradan ötesi yoktu. Evet, Arifiye Göl Park'tan Beşköprü'ye doğru uzanan bisiklet yolundayız. Yakup, ne hissettirdi bugün bu tur sana? Öncelikle Ramazan'da bir ay boyunca
Abi Ramazan değil ki, ondan öncesi kış.
kış vardı. Bayağıdır bisiklet sürememiştik. Sürdük ama hani öyle bakkala çakkala gitmeye. Böyle hani bir günümüzü tura ayırmamıştık. Güzel geçti. Sakin bir tur oldu. Islanmadık.
Ya bak bayram sonrası şimdi millet bayramı bitirme kafasında, böyle evde dinleneyim, belki tatilden dönenler filan, böyle herkesin bir şeyi var, dinlenme havası var.
Pişmedik.
Bizim içinse günü değerlendirebileceğimiz en güzel şey oldu. Evde mıyışmaktansa böyle.
Evde dursan ne yapacaktın?
Oğlum başta dedim ya.
<laughs> Aynen. Yani hava da çok iyi değildi. En azından hani
Trabzonspor'u izleyip yine sinirlenecektim.
yani 3 saat falan sürdü toplamda. Bu 3 saati yani en verimli şekilde geçirdiğimizi düşünüyorum. Makaramızı yaptık, muhabbetimizi yaptık. Bedensel hareketimizi yaptık. İnşallah sizler de
Hayata dair güzel anlar.
biriktirdik. Yakup'u zırt pırt fotoğraf çektim sağda solda. <laughs> Yani siz de bir bisiklet edinirseniz, bir bisiklet alırsanız bizim gibi böyle keyifli birkaç saat geçirmek için bir vesileniz olur.
Demek ki
Bisikleti olanlar da lütfen bisikletlerini garajlarda, merdiven altlarında ya da evin balkonlarında heba etmesinler, etmeyin.
Emmo.
Çıkın, nereye olursa olsun bir yerlere gidin.
Evet. Videonun sonuna gelmiş bulunuyorum. 50-55 kilometre yaptıktan sonra başladığım noktaya geri geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Burada videoyu sonlandırıyorum. Bir YouTube geleneğidir. Beğenirseniz, abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Bir sonraki videolarda da ana sayfanıza düşmesi için bir vesile olur abone olmanız. Görüşmek üzere. Mavi Durak'tayım. Şimdi eve doğru geçeceğim.